Evet, değerli müdürüm, değerli izleyiciler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu uyanış serimizin bu programında güncel olaylardan depremle ilgili sohbetimiz olacak. Biliyorsunuz bu Marmara'daki Silivri açıklarında olan deniz depremden sonra Türkiye bütün medyasıyla depremle yatıyor, depremle kalkıyor. Ama işin gerçeği noktalarına hiç mi hiç değinilmiyor. O yönden bu defa biz bu sohbeti deprem üzerinden götüreceğiz. Şimdi herkes depremin zararlarından vereceği zararları hani dikkate alıyor, onları şey yapıyorlar ama ben önce biraz değişiklik yapacağım. Depremin ve yanardağların faydalarından bahsedeceğim önce. Evet, depremler yıkıcılığı var, anlatacağım. Ama doğaya da, dünyaya da oldukça çok faydaları var. Yani aslında deprem insan unsuru olmasa doğaya, tabiata çok yararlı bir olgudur ve bu bir sünnetullah'tır. Ama bu sünnetullah dediğimiz zaman Allah'ın koymuş olduğu normal kurallardır jeolojide. Şimdi deprem dediğimiz zaman şöyle anlatayım. Şöyle bilimsel olarak şöyle tanımlanıyor bu. Tektonik kuvvetlerin veya volkan faaliyetlerinin etkisiyle yer kabuğunun kırılması sonucunda ortaya çıkan enerjinin sismik dalgalar halinde yayılarak geçtikleri ortamları ve yeryüzünü kuvvetle sarsması olayıdır. Bu sünnetullah'ta, arzda olacaktır. Ve bu arz bilgisi, yani yeryüzüyle ilgili jeolojik bilgi her Müslümana farzdır. Onu unutmayalım. Nasıl hukuk bilgisi, tıp bilgisi insanlara lazımsa, bu da insanlara öğrenmeleri gereken bir farz ilimdir. Bunu öğrenmeleri lazımdır. Ama bildiğimiz kadar tarihimize baktığımız zaman bizim toplumun bunlarla pek uzaktan, yakından alakası yok. Neden diyecek olursanız, çünkü yakın zamanlarda herkesin hatırlayacağı ölçülerde Konya'da, Adana'da, Isparta'da belediye encümeni kararıyla, belediye meclisi kararıyla fay hatları değiştirildi. Neydi bilinmeden oradan alındı, kilometrelerce öteye taşındı. Evet, şimdi bu ilim neden gerekir dediğimiz zaman bu dedi ki hani sünnetullah'tır. Herkesin bunu öğrenmesi ve bunu bilmesi lazım. Şimdi Enam 73'te Ve o gökleri ve yeri hak ile oluşturandır. Ve o ol dediği gün hemen oluverir. Yani hem gökler hem de yeryüzü bir hak olarak, gerçek olarak olması gerektiğinden yaratılmıştır. Bu bir. En'am 75'te de İbrahim Peygamber'e onunla ilgili anlatılırken ve biz kanıt elde etmesi ve kesin inananlardan olması için İbrahim'e göklerin ve yerin mülkiyeti ve yönetimini böylece öğretiyorduk diyor Cenab-ı Hak. Yani İbrahim Peygamber hem astronomide hem de jeolojide bilgi sahibiymiş ve ondan sonra Allah'ın varlığını, birliğini, tekliğini yani şirksiz bir imana sahip olmuş. Ve onun dışında Ali İmran suresinde 190. ayette, Bakara 164'te şüphesiz ki göklerin ve yerin oluşturuluşunda gece ve gündüzün birbiri ardıcı gelişince ve ayetin devamı var. Şöyle akıllı insanlara, düşünen insanlara nice ibretler, nice ayetler vardır buyurulur. Ve bu aynı ifadeler yine Kehf suresinin 51'inde, Mü'min suresinin 57'de, Şura 29, Rum 22'de de aynı şeylerden bahsedilir. Şimdi bu ilimler, bu gerçekler insanlığa nasıl ki fizik, kimya, biyoloji, matematik gibi hani kanunlar Allah'ın sünneti ise ve böylece bu depremlerin oluşması, bunların yaşanması, yanardağların patlaması gibi şeyler de yine sünnetullah'tır. Allah da kimsenin keyfi için kanununu, sünnetini de kesinlikle bozmaz. Şimdi Allah insanlara yol gösterir. Nasıl yol gösterir? Onu burada bahsedeyim. Şimdi önce Allah ayetlerinde birinci planda kendinizi tehlikeye atmayın diye buyurur. Bu biliyorsunuz Bakara suresinin 195. ayetidir. Kendinizi tehlikeye atmayın der. İkinci bir ayet, buna da çok iyi dikkat edin. Nahl suresinin 68-69'daki paragrafta da ve Rabbin bal arısına dağlarda ve ağaçlarda yapacakları çardaklarda evler, yuvalar edinmesini, sonra meyvelerin hepsinden ye de Rabbinin kolaylaştırdığı yollara gir diye vahyetti diye arıya ne yapması lazım geldiğini, vahyettiğini, genlerine işlettiğini emreder. Yani arı Allah'ın göstermiş olduğu yol çerçevesinde dağlarda ve ağaçlarda ev yapacaktır, yuva kuracaktır. Buradan demektir ki bizim buradan insanlara verilen emir, siz de şehirlerinizi düz ovalara, bataklıklara, fay hatlarına, deprem bölgelerine değil, dağlara yapacaksınız, sağlam kayalar üzerine yapacaksınız der. Şimdi bu şeyler de şunu da söyleyeyim. Biliyorsunuz değişik zamanlarda, değişik yerlerde bir sürü deprem oluyor. İnsanlar telef oluyor. Binler, on binler hepsi mahvoluyor. Şimdi bunlara gelince bu Allah'ın cezalandırması değil. Bu kullar akıllansınlar diye Allah'ın insanların yaptıklarına karşılık olarak, suçlara karşılık olarak bir acı tattırmasından başka bir şey değil. Rum 41'de bunu çok söyledik. İnsanlar dönerler diye, Allah'ın ilkelerine uygun hareket ederler diye kendilerinin elleriyle kazandıkları şeyler yüzünden yaptıklarının bir kısmını onlara tattırmak için karada ve denizde kargaşa ortaya çıktı buyurur. Şura 30'da da ve size musibetten isabet eden şeyler, işte onlar kendi ellerinizle kazandıklarınız yüzündendir. O çoğunu da affediyor. Yani insanın başına gelen musibetler, depremde ölümler, öyle diyelim böyle. Burada deprem orijinli gittiğimizden dolayı onu bahsedeyim. Onlardaki ölümlerin hepsi kendi suçunuz diyor, kendi elinizden yaptıklarınız yüzündendir diyor. Ama Nisa 79'da daha net bir ifade var. Burada peygamber muhatap alınarak <clears throat> sana iyilikten, güzellikten isabet etmiş olan şeyler, onlar işte Allah'tandır. Sana kötülükten isabet etmiş olan şeyler de senin kendindendir. Yani demek oluyor ki bu depremlerdeki ölümlerin hepsi insan eseri. İnsan eseri dediğimiz zaman ya ölenlerin intiharı, öyle diyeceğiz, dikkatsizliği yüzünden, ya da çıkarcı çevrelerin yapmış olduğu çürük binalar veyahut da yanlış yere yapılan binalar yüzündendir, cinayettir. Şimdi bu şöyle söyleyeyim. Bu kesinlikle Allah'ın kullarına verdiği bir ceza değil, cezalandırma değil. Bunu da şey yapıyor. Yıllar yılı Müslümanları da bu konuyla hep kandırdılar. Ama tarihte çok güzel olaylar oldu ve Müslümanlar, insanlığın, Müslümanların demeyeyim de insanlığın çoğunun gözü açıldı.
Şimdi değerli dostlar, tarih kitaplarından, ansiklopedilerden inceleyebilirsiniz. Lizbon depremi diye bir deprem var. Hani orada ki depremde şöyle 1755 yılında olmuş bu deprem, büyük deprem, büyük yıkıntı olmuş. 1 Kasım 1755 günü saat 9.40'da, yani Portekiz'in başkentinde meydana gelmiş. Bu depremde 60 ile 100 bin arasında insanlar ölmüş. Eskiden depremi insanların, suçluların cezalandırıldığı bir Allah'tan gelen bela, afet olarak bilinirken bu deprem şunu göstermiş. Orada nice kiliseler, şunlar bunlar yıkılmış, yok olmuş, şey yapmış ama o depremde o kentin genel evlerine hiçbir şey olmamış. Ve böylece goya deprem günahkarları Allah cezalandırıyor derken Allah'ın günahkarları cezalandırmadığı ortaya çıkmış. Ve ondan sonra da depremle ilgili güzel araştırmalar arkasına düşülmüş. Evet, bu konularla ilgili şöyle bunu bahsedeyim. Kur'an'ımızda bilime önem verilmesini, bilim adamlarına değer verilmesini, bilim adamlarının tespitinden ibret alınmasını, onların hayata uygulanması noktasında birçok ayet var. Ama birçok ayet var. Onlara şöyle فَاعْتَبِرُوا ya ulul elbab der Cenab-ı Hak. Ey sağlam akıl sahipleri, ibret alın. Bu ibret almanın anlamı, yani bilimsel olarak yapılmış araştırmaları değerlendirin. Siz de yeniden bir şey yapmaya çalışmayın. Bilim adamlarının size önerdiği şeyleri değerlendirin. Bilim adamlarımız da şimdi televizyonlarda durmadan yerleşmenin, yerleşim planlarının yanlışlığı yönünde ifadeler ediyor. Yok kentin yeniden değişimi, şuydu buydu falan filan. Zaten bunu çok daha ifade ettiğimlerde olmuştu. İslam dinine göre, Kur'an'a göre böyle mega köyler İslam'a aykırıdır, Kur'an'a aykırıdır. Bu kadar yığılma, bu kadar sorun ortaya çıkarma Kur'an'a aykırıdır zaten. Öyleyse Cenab-ı Hak değişik ayetlerinde Kur'an'ın öngördüğü tarzda bir kentleşmeye gidilmesi lazım. Bunların da tamamen deprem hatlarından, deprem faylardan vesaire noktalarından uzak olması lazım. Şimdi geçmişte de onları da belirteyim size şöyle kısaca. Bize İslam dininde, yani Kur'an'daki anlatılan geçmişteki ibret almamız gereken Lat, Semud, Nuh, Lut gibi Peygamberlerin kavimleri var ya, onların hepsini Allah'ın suçları nedeniyle depremlerle cezalandırdığı, onların altını üstüne getirdiği noktasıyla ifadeler geçerken bunları masala döndürdüler. Bunların hiçbir tanesi gerçek değil. Burada anlatılan, ayetlerde anlatılan şey eski kavimlerdeki halkın hareketi, halk devrimiyle üst tabakadaki insanların, yani yiyici kesimin, işçi kesimine, çiftçi kesimine, hani memur kesimine, zavallı insanlara karşı yenilmeleri, onların toplumun alt üst olmasını ifade ederler. Bunlar da hepsi kendi elleriyle yaptıkları musibetlerin acısını tatmışlardır. Şimdi şöyle bir örnek vereceğim. Çok şeyler değil de geçmişten hatırıma geliverdi. Bir zamanlar Son İmparator diye bir film izlemiştik. Oradaki kral halk devrimi sonucunda sokaktaki bir parkta bahçıvanlık yapıyordu. Bu alt üst olma olayı bunu ifade eder. Öyleyse burada yapılacak şey şu ne? Jeolojiyi iyi bilme, deprem ilmini iyi bilme, deprem ilmini bilen insanlardan istifade etme. Bize düşen vazife bu. Ama işte dediğim gibi bu depremler aslında doğaya yararı var. Yer altında bulunan nice nice mineraller yeryüzüne çıkıyor. Nice nice madenler insanların hizmetine sunuluyor. Ve nice nice böyle hani bitkiler vesaire doğadaki bir yenilenmeler söz konusu oluyor. Deprem kısacası Allah'ın sünnetinde doğaya yararlı bir sünnettir. Allah'ın uygulamasıdır. Ama bunu yararıyla ele alalım, bizi zarara sokacak uygulamalardan da vazgeçelim derim. Evet, bu konuda bu kadar bu uyanış programımız. Hoşça kalın.